Arkadaşlar merhaba. Bugün 27 Mayıs Cumartesi ABD Belmont Park'ta 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı 20.30'da bir opsiyonel satış koşusuyla start alacak. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1800 metre çim pistte şartlı bir koşu. Koşuya bakalım. Koşu 62.500'lük orta grubun üzerinde bir şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi 100.000 dolar. Ekürlerle başlayacağız burada. Dripping Gold ve QF75 ekürü. Burada son 3 startta favori çıkan Lemon Drop Kid yavrusu 1 numaralı Dripping Gold, Flavien Prat'la iğdiş edildikten sonraki ilk startı 110 bin dolarlık şartlı koşuyu burun farkıyla da olsa 1800 çimde 1.51.45 ile kazanan 1 numaralı Dripping Gold'un ekürisi 7 numaralı QF75 önereceğim ilk isim. O da 95 binlik bir şartlı koşuyu 1800 çimde 1.50.81 derecesiyle yaklaşık 3 boy farkla rahat kazanmış. Koşu boyunca önde götürmüş koşuyu son metrelerde. Manuel Franco ile start alıyor. 7 numaralı QF75. Daha sonra 5 numaralı Space Lounge Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Son 3 startında geçen seneki startları bunlar. Bu sene ilk kez start alacak. 2000 ve 2200 metre çim pistte 62.500 şart satış koşularının ikisinde de ikinci olan bir isim. Son 3 startında iki tane ikinciliği var. 5 numaralı Space Lounge'un. 4 numaralı Portfolio Company Joel Rosario ile start alıyor. O da 1600 çimde önceki startında 1 Ocak'ta bu sene bir boydan az bir farklı ikinciliği var. Bir de 2 numaralı Daunt koşuda şans verdiğim son isim Javier Castellano ile start alıyor. Son startında 80 binlik şart satış koşusunda 1700 çimde ikinciliği var. İkinci koşu bir maiden satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Koşuya gidelim. Koşu 75 bin dolarlık orta grubun üzerinde bir maiden satış koşusu 55 bin dolar toplam ikramiyesi var. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir numaralı Broken Spur, William Mott'un antren ettiği Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. Son 3 startında 40 binlik maiden satış ve 90 ve 84 binlik maiden koşularda tabelada yer bulmuş bir isim. 1200 çimde bu koşuları ve son startı 1670 metre çim pistten Tapeta'ya alınan yarış. 4 numaralı Mr. Flowers, Chad Brown'un antrenör ettiği Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir Nyquist yavrusu 260 bin dolara satın alınan bir isim. 2 numaralı Variable Cost Jose Ortiz ile start alıyor. 1600 çimdeki kariyerin ilk startında 11 Mayıs'ta ikinciliği var 40 binlik maiden satış koşusunda. Bir de 3 numaralı Yorkshire Prince Javier Castellano ile şans verdiğim son isim, o da 1700 çimdeki çim pistteki kariyerinin ilk startında boyun farkıyla ikinci oluyor. Bütçeniz müsaitse 7 numaralı Mischievous Angel Into Mischief yavrusu, o da Chad Brown'un antrenör ettiği bir isim. Flavien Prat ile bu koşuda ilave edilebilir. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 kumda start alacak. Koşu 62.500'lük şartlı satış koşusu, 95.000 dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 6 numaralı Smooth Flying Mike, Honor Code yavrusu Jose Ortiz ile start alıyor bugün. 11 Mart'ta kariyerin ilk startındaki 1200 kumdaki 37 binlik maiden koşuyu, favori olduğu koşuyu yaklaşık bir boy farkla 1.11.22 ile kazanıyor. Son startında da 40 binlik bir şart satış koşusunda aynı pist ve mesafede ikinciliği var. 5 numaralı Winters Lion, Dylan Davis ile start alacak. Black Type koşulardan bu koşuya geliyor. Bu seneki 3 startı da Black Type koşular. 3. 7. ve 5. Ligleri var. Geçen seneki son startında 1700 kumda bir 90 binlik maiden koşuyu 6,5 boy farkla 1.47.38'de kazanmış bir isim. 2 numaralı Thunderian Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. İki önceki startında 25 Mart'ta 1600 kumdaki 32 binlik şartlı koşu, satış koşusunu yaklaşık bir boy farkla 1.38.26 ile kazanıyor. Son iki startında da 1200, 1300, 1400 kum pistte üçüncülükleri olan bir isim. 4 numaralı Alternate Reality Jacqueline Davis ile start alıyor. Son startında 80 binlik bir maiden koşuyu 1400 kumda 1.26.03 ile kazanmış. Bütçeniz müsaitse 3 numaralı Warrior Richard'da Jamie Torres'le bu koşuda önereceğim son isim. Son iki startında 1600 kumdaki maiden satış koşusunu 1.38.69'da kazanıyor. Son startında da bir satış koşusunu 1400 kumda 1.25.60'da kazanmış bir isim. Geldik dördüncü koşuya, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 22.03'te start alacak. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 çimde bir koşu, biraz zor bir koşu gibi. Koşuya bakalım, koşu 90 bin dolarlık bir maiden koşu, 90 bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 6 numaralı Utilization Rate Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Chad Brown antren ettiği bir isim. Favori olduğu son startında 80 binlik maiden koşuda 1600 çimde boyun farkıyla bir ikinciliği var. 4 numaralı Doral Jose Ortiz ile start alıyor. Kariyerin 3 startında 1700 ve 1800 çimde 22 Ocak 19 Şubat'ta boyun farkıyla her ikisinde de boyun farkıyla ikinci olmuş. Son iki startında da favori çıkmış bir isim. Quality Road yavrusu 4 numaralı Doral.
2 numaralı Double Dream Curling yavrusu Chad Brown'un antrenör ettiği Flavien Prat ile start alıyor ve 3 numaralı Zappera Javier Castellano ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Burada 8 numaralı Gifted var. Koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Son 3 startında kum pistteki 80 binlik maiden koşuların 3'ünde de ikinci olmuş bir isim. Son 2 startında favori çıkmış. Jockey daha sonra açıklanacak 8 numaralı Gifted'ın. 5. koşu opsiyonel satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1400 kumda start alacak. Koşu 62.500'lük bir şart satış koşusu, 100.000 dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 3 numaralı Vittorio son 4 startında 100.000 ve 62.500'lük şart satış koşularında 1600-1700 kumda iki tane ikincilik elde etmiş. Bir önceki startında da bir grup 3 koşuda dördüncü olmuş. Son startında da favori olduğu koşuda 80 binlik şartlı satış koşusu 1800 kumda bir boydan az bir farkla 5. olmuş bir isim. Daha sonra 7 numaralı Sapfas Day ile ekür olan 1 numaralı Colonel Bowman var sırada. Colonel Bowman da son 3 startında 1200 kumdaki 12.500'lük şartlı, 25.000'lik şartlı satış ve 16.000'lik şartlı koşuları 1 boy, 3 boydan fazla ve 5 boydan fazla farklarla kazanmış. Son ikisinde de favori çıkmış bir isim. 1200 kumdaki dereceleri 1.10.33, 1.10.33, 1.09, 75. 5 numaralı Majority Partner Jose Lezcano ile start alıyor. O da 1600 kumda 14 Nisan'da önceki startındaki 82 binlik şartlı koşuyu iki boydan biraz fazla bir farkla 1.35.80'de kazanıyor. Son favori olduğu son startında da 62.500'lük şartlı satış koşusunda bir boydan az bir farkla ikinciliği var. Bütçeniz müsaitse burada 2 numaralı Happy Farm Eric Cancel'la yazılabilir. 1400 kumdaki önceki startını 30 Mart'ta yarım boy farkla 1.24.78'de kazanıyor aynı jokeyle. 6. koşu bir grup 3 koşu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1400 çimde start alacak. Burada da 2 numaralı Love Appeals Joel Rosario ile bu koşuda tek olur gibi gözüküyor. Şöyle ki koşuya bakalım. Koşu 175 bin dolarlık bir grup 3 koşu, toplam ikramiyesi. 2 numaralı Love Appeals kariyerinde 3 kez start almış bir Space Town yavrusu. 16 Şubat'ta 1500 çimdeki 84 binlik maiden koşuyu kazanıyor Joel Rosario ile. Bir önceki startında listed koşuda dördüncülüğü var. Son startında da 62.500'lük şart satış koşusunu 1200 kumda yaklaşık 5 boy farkla kazanmış bir isim 27 Nisan'da. 1.08.49 derecesi. Diğer isimlere baktığımızda öne çıkan bir isim. Ben de tek olarak öneriyorum 2 numaralı Love Appeals'ı.
7. koşu 4 yukarı İngilizlere mahsus 1600 kumda bir satış koşusu. Koşuya gidelim. Koşu 25 bin dolarlık satış koşusu, 55 bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 6 numaralı Glory Road'la başlayacağız. Jose Ortiz'le start alacak. Bu sene 12 Mart'ta 1400 kumdaki 32 binlik satış koşusunu 1.24'te kazanıyor yarım boy farkla. Bir de favori olduğu önceki startındaki 32 binlik satış koşusunu 1200 kumda 1.12.80'le yarım boy farkla kazanmış bir isim. 8 numaralı Dust Devil 1600 kumdaki önceki startında 16 binlik şartlı koşuda ikinciliği var. Manuel Franco ile start alacak bugün. 1 numaralı My Friend's Beer Jamie Torres ile start alıyor. Son iki startındaki 20 ve 25 binlik satış koşularını 1600 kumda 1.41.22, 1.38, 32 dereceleriyle 7 boy yaklaşık ve 1.5 boy farklı kazanmış. Son startta favori çıkmış. 7 numaralı Rocco Strong Dylan Davis'le start alacak olan bir isim ve 4 numaralı Pit Boss Eric Cancel'la start alıyor. 1700 kumdaki son startındaki satış koşusunu 1.45.70'le yaklaşık 2 boy farkla kazanmış bir isim. Burada bir de bütçeniz müsaitse 10 numaralı Alcuz George Panagio ile yazmanızı önereceğim diğer bir isim. 8. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 2200 metre çim pistte bir koşu. Koşuya gidelim. Koşu 95 bin dolarlık şartlı koşu. 4 numaralı Inflation Adjusted'la başlayacağız. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Michael Maker antrenöründeki 4 numaralı Inflation Adjusted önceki startında 1700 çimde 25 binlik şart satış koşusunda ikinciliği var. 1 Ocak'ta da 2400 metre çim pistte 35 binlik şart satış koşusunda yarım boy farkla ikinciliği var. Artsup'un yavrusu. 1 numaralı Dancing with the Stars Trevor McCarthy ile start alıyor. O da son startında bir dördüncülüğü var 90 binlik şartlı koşuda. Bir de 7 numaralı Mozzie Joel Rosario ile bu koşuda şans verdiğim son isim 1700 çimde boyun farkıyla kazandığı bir maiden koşu var. 2021 yılında 230 bin dolara alınan bir Uncle Mo yavrusu bugün 2 sene aradan sonra start alacak. 561 gün sonra start alıyor. Geldik son koşuya, bir maiden koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 çimde bir koşu. Koşu 75 bin dolarlık orta grubun üzerinde bir maiden koşu. 9 numaralı Don't Cry büyük bir ihtimal bugün favori çıkabilir.
1200 çimde ve 1200 metre çim pistten kuma alınan bu seneki iki startında boyun ve 1,5 boy farklarla ikincilikleri var. More Than Ready yavrusu Jose Ortiz ile start alacak. Son iki startında favori çıkmış bir isim. 5 numaralı Photon, Flavien Prat ile start alacak olan bir isim. O da geçen sene 1700 çim ve 1600 kumda iki tane ikincilik elde etmiş. 77 bin ve 70 binlik maiden koşularda. 11 numaralı Snowy Evening, John Velazquez ile start alıyor. 1200 çimdeki son startta 70 binlik maiden koşuda ikinciliği var. Aynı koşuda üçüncü olan 10 numaralı Strictly Taboo, Joel Rosario ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Eğer bütçeniz müsaitse de Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan Pioneer of the Nile yavrusu 12 numaralı Three Cups Full yazılabilir bu son ayakta. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğinizi düşündüğüm hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bu web sitesine yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Kullanımına yönelik. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6.
Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Az önceki videoda izlediklerinize ilave olarak xpracing.com web sitesine girdiğinizde bir de yabancı tahminciler butonu ekledik. Burada yabancı tahminciler başlığına tıkladığınız zaman bugünkü koşularla ilgili Andy Serling'in yorumcuları, daha doğrusu o günkü koşularla ilgili kim yorum yapıyorsa o şahsın yorumlarını da göreceksiniz. Bugünkü koşulara ait Race 2 ve Race 7 birinci altılı ganyanın altı ayağını oluşturuyor. Kırmızı çerçeve içindekiler. İkinci altılı ganyanda Race 5 ve Race 10 arası yarışlar, seçimler ekranda gördüğünüz gibi xpracing.com web sitesinden bu bilgiye de ulaşabilirsiniz. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu Dripping Gold'da ikili olan 7 numaralı QF75, 5 numaralı Space Lounge, 4 numaralı Portfolio Company ve 2 numaralı Down. İkinci koşu 1 numaralı Broken Spur, 4 numaralı Mr. Flowers, 2 numaralı Variable Cost, 3 numaralı Yorkshire Prince ve 7 numaralı Mischievous Angel. Üçüncü koşu 6 numaralı Smooth Flying Mike, 5 numaralı Winter's Lion, 2 numaralı Thunderian, 4 numaralı Alternate Reality ve 3 numaralı Warrior Richard. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı başlıyor. 22.03'te 6 numaralı Utilization Rate, 4 numaralı Doral, 2 numaralı Double Dream, 3 numaralı Zappera, 1 numaralı Mirabel, bütçeniz müsaitse ilave edebilirsiniz. 8 numaralı Gifted burada koşu kuma alınırsa kuponlara ilave edilmesi gerekir.
Beşinci koşu 3 numaralı Vittorio ile başladık. Daha sonra 7 numaralı Saffas Day'in ekürisi olan 1 numaralı Colonel Bowman, 5 numaralı Majority Partner ve 2 numaralı Happy Farm. 6. koşuda 2 numaralı Love Appeals'ın Joel Rosario ile bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. 7. koşuda 6 numaralı Glory Road, 8 numaralı Dust Devil, 1 numaralı My Friends Beer, 7 numaralı Rocco Strong ve 4 numaralı Pit Boss öncelikli isimler. 3 numaralı Alkus, bütçeniz müsaitse ilave etmenizi önereceğim diğer bir isim. 8. koşu 4 numaralı Inflation Adjusted, 1 numaralı Dancing with the Stars ve 7 numaralı Mosey yeterli. Son koşuda da 9 numaralı Don't Cry, 5 numaralı Photon, 11 numaralı Snowy Evening ve 10 numaralı Strictly Taboo öncelikli isimler. Bütçeniz müsaitse Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan 12 numaralı Three Cups Full önereceğim son isim bu koşuda. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Şuradaki abone ol butonuna tıklayarak herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Sadece abone oluyorsunuz. Diğer abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyorum.